Sizlere Doors'ta chat kontrol modunu nasıl açabileceğinizi sizlere göstereceğim. Yani Doors'ta chat kontrol modunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak chat kontrol modunu açmak için oteli bitirmeniz lazım. Yani Doors'un otel bölümünü normal modda bitirmeniz lazım. Ancak öyle açabiliyorsunuz. Chat kontrol ne işe yarıyor diye sorarsanız aslında chat kontrol böyle yayıncılara özel yapılmış bir şey. YouTube yayıncılığı veya Twitch yayıncılığı yapılmış bir şey. Şöyle bir şey oluyor chat kontrolde. Böyle ekranda sağda bir şey çıkıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye numaralar çıkıyor. İşte sizin canlı yayınınızdaki insanlar da o numaralardan birisini işte oylama yaparak sizin oyununuzu sabote etmeye çalışıyor. O şekilde bir mod. Ve ben de bugün videoda bu chat kontrol modu nasıl açabileceğinizi sizlere göstereceğim. Evet, bunu yine diyorum, chat kontrol modunu açabilmek için öncelikle oyunu normal modda bitirmeniz lazım. Çünkü oyunu bitirince modifier'lar açılıyor ve chat kontrolde bir modifier olduğu için oyunu mecbur bir şekilde bitirmeniz lazım. Yoksa chat kontrolü açamazsınız. Ardından ise chat kontrol modunu seçtikten sonra buradan Twitch isminizi veya YouTube'da böyle link gerekecek. Şimdi Twitch'te açmak istiyorsanız Twitch isminizi söylemeniz lazım. O şekilde açabiliyorsunuz. YouTube'da ise aslında Twitch'te açmak çok kolay ama YouTube'da açmak biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden ben şimdi sizlere nasıl YouTube'da açabileceğinizi göstereceğim. Yani Twitch zaten kolay, onu göstermeyeceğim bile. Öncelikle mecburi bir şekilde YouTube'da yayın açmanız lazım ve ardından da YouTube yayınınızın linkine girmeniz lazım. Tabii ki bunu YouTube uygulamasında yapamazsınız. O yüzden YouTube sitesinden yapacağız. Fakat şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela ben buraya şimdi YouTube'u yazdım, tamam, veya YouTube'un linkini açtım, tamam mı? YouTube'a bastığınızda direkt sizi YouTube'a attığı için işte yayına işte giremiyorsunuz YouTube'un sitesine. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. İsterseniz buradan devre dışı bırak diyerek böyle sitesine Google üzerinden girebiliyorsunuz. Fakat bunu yaptığınızda da yayınınız kapanacağı için bu seçeneği yapmayacağım abi. Onun yeni Play Store Opera diye bir şey var. Opera diye yaratıcı işte tarayıcı. Onu indirdikten sonra aç diyoruz. YouTube'a bunun üzerinden gireceğiz. Hadi bak, ben mesela YouTube diyorum. Tamam, burada hiç oturum açmanıza gerek yok. Buradan yapacağınız şey kanalınızın ismini yazmak sadece, yayın açtığınız kanalın.
Ondan sonra yayına giriyorsunuz. Bakın, yayının linki burada. Ve ardından da V eşittirden sonrasındakini şöyle alıyoruz. Böyle siliyoruz ve ardından da bunu kopyala diyoruz. Ardından da oradaki işte chat kontrol yerine yapıştırıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı da oluyor. Bazen yayın linkini bu şekilde verdiği de oluyor. Yani ya bu şekilde bunu silip düz şunu yapıştırırsınız abi. Upuzun oluyor ya işte, o yüzden kabul etmiyor Doors. Burada yapmanız gereken ise şunların hepsini şöyle siliyorsunuz. Pardon, yanlış. Burada yapmanız gereken şurayı şöyle sileceksiniz. Gene böyle duracak. Sizin şu şey işaret var ya, bakın şu. Şu. Bu işaret var ya, buradan sonrasını, buradan öncesini yapıştırmanız lazım. Yani şunların hepsini full sileceksiniz. Şöyle. Ya da onların hepsini silip geriye kalanı böyle yapıştıracaksınız. Yani şu işaretten sonrasında şu işareti de sileceksiniz oraya kadar. Anca o şekilde. Eğer siz şu işaret ve o işaretten sonrasını da kopyalayıp atarsanız Doors bunu kabul etmeyecektir. Ardından Doors'a giriyoruz ve yapacağımız tek şey chat kontrol deyip o kopyaladığımız şeyi buraya yapıştırmak oluyor ve oyuna girmek. Yani o şekilde yapıyoruz. Evet, bakın. Sağda şu anda oylama çıktı gördüğünüz gibi. Fakat yayında olmadığım için hiç kimse oylama yapamayacak. O şekilde çalışıyor. Evet, ben bugün sizlere Doors'ta chat kontrol modunu nasıl yapabileceğinizi anlattım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Anlamadığınız bir sorun olursa yorumlardan bana iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.